Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda Fantom Ağı'nın projelerini incelemeye devam edeceğiz. Daha önceki videolarımızda Fantom Ağı'na genel bir giriş yapmıştık. Fantom Ağı'nın ne olduğundan bahsetmiştik. Daha sonra Fantom Ağı'nın en büyük value'ya sahip projesi olan Spooky Swap'i incelemiştik. Ne olduğuna bakmıştık, projeye bakmıştık, içerideki tool'lara bakmıştık. Şimdi bir diğer projemiz de benim için Fantom Ağı'nın en önemli projelerinden biri olan Tarot kısmına bakacağız. Tarot Finance kısmına bakacağız. Tarot Finance nedir? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Tarot Finance Fantom ağı üzerindeki ilk borç alıp verme platformudur aslında. Lending platformudur. Girersiniz buraya, belli bir içeride paranız vardır. Belli bir Fantom tutuyorsunuzdur. Belli bir dolar tutuyorsunuzdur. Gelirsiniz buraya, borç verme kısmına koyarsınız paranızı ve belli bir faiz alırsınız. Yani banka sistemi olarak düşünebilirsiniz aslında. Gelirsiniz, sizin paranızı kullanırlar içerideki kullanıcılar ve siz ondan yüzdelik bir faiz oranı kazanırsınız. Ama bunun işte banka sistemlerine ya da diğer lending platformlarından ayıran birkaç ufak özellikleri var. Bunlardan bahsedeceğim bu videoda. Öncelikle Fantom ağına giriş videomuzu ve ondan sonraki Spooky Swap videomuzu izleyebilirsiniz. Genel Fantom ağı hakkında bir bilgi almak istiyorsanız. Tarot'un direkt sitesine girdiğimizde karşımıza direkt bu ekran çıkıyor aslında. Direkt girdiğimizde toplam kitli value'yu görebiliyoruz burada. 13 milyon dolara yakın bir toplam kitli para var içeride. Bu paranın ne kadarı supply, ne kadarı işte borç verme, borç alma üzerine olduğunu görebiliyoruz. Tarot'un güncel fiyatını görebiliyoruz 0.06 cent olarak. Aşağı indiğimiz zaman da biz direkt pool'lar karşılıyor aslında. Öncelikle burada Coin Market Cap tarafında bir şeylerine, verilerine bakalım istiyorum. Ona baktıktan sonra direkt siteye geçelim. Bu açıldı. Direkt Tarot zaten ismi ve simgesi de Tarot. Sıralama olarak 1170. sırada, gerçekten çok gerilerde sıralama olarak. Yaklaşık 5000 kişinin watchlistinde bulunuyor proje. Sadece Fantom ağında işlem alan, işlem gören bir proje. Sadece o ağ üzerinde kurulmuş bir proje. Bir multi-chain özelliği yok. Baktığımız zaman fiyat olarak 0.05 centlerde ve bugün %5,5'luk bir düşüş yaşamış. Bizim için en önemli kısımlardan bir tanesi bu kısım. Toplam arzının çok düşük olması ve dolaşımdaki arzının şu an sadece %40 olması. Token ekonomisine bakacağız tabii ki. Yani kilitler ne zaman açılıyor, ne zaman bu dolaşımdaki arz %100'e ulaşacak, ne kadarı kilitli, ne kadarı değil, bunlara bakacağız. Hacimi çok düşük. 70 bin dolara yakın bir günlük hacimi var. Ondan sonra yani 100 milyon arz gerçekten çok düşük bir arz bu fiyattaki bir token için. Yani bunun en az olması gereken, aşağıda göreceğiz zaten daha önceki fiyatlarını. Çok yüksekleri görme potansiyeli olan bir proje olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten sistemde çok iyi çalıştığı için bunu düşünüyorum. Onun haricinde girdiğimizde aşağı zaman tümüne basıyoruz.
Ve burada daha önceki grafiklerine bakacağız aslında. İlk çıktığında token 3-3,5 dolarları görmüş bir proje. Ondan sonra bir 20 centlere kadar düşüyor ve yeniden 1 dolarları, 1,5 dolarları görüp oradan sonra şu anki güncel fiyatta dediğim gibi 0.05 cent. Yeniden herhangi bir Fantom boğasında ki ben gelecek olan yeni boğanın Fantom üzerinde olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok <clears throat> bilinmedik projeler var. Gerçekten çok güzel çalışan projeler var. Ve bura keşfedildiği zaman gerçekten çok büyük bir patlama yaşanacağını düşünüyorum ben bu tarafta. 0.05 bu arzdaki bir coin için bedavanın bedavası durumda diyebilirim aslında. Aşağı geldiğimizde işte token'ın ne olduğundan bahsediyor bize. İşte pasif gelir kazanabileceğiniz borç verme platformu olduğundan falan diye bahsediyor burada. İsterseniz CoinMarketCap sitesine girip burada detaylıca da okuyabilirsiniz. Ama dediklerimden çok farklı bir veri yok zaten. Onun haricinde bulunduğu borsalara da baktığımız zaman şuradan piyasalara basarak veriler yükleniyor. SpookySwap sadece CEX olarak, yani merkezi bir borsa olarak sadece BitEx'te bulunuyor. Onun haricinde çıktık. CoinMarketCap verilerimiz bu kadar. Tarot kısmına girdiğimizde burada dediğim gibi şeyleri görebiliyoruz. En önemli kısımların iki tanesi. Birincisi <clears throat> burada kaldıraçlı şekilde farm yapabiliyoruz. Tabii bunun da riskleri var. İşte elinizde tuttuğunuz token çok fazla düşerse likide olma ihtimaliniz oluyor. Yine burada da normal kaldıraçlı piyasada olduğu gibi. Ama gördüğünüz zaman %20'lik bir faiz alacakken %120'lik bir faiz alma potansiyelimiz oluyor bizim. USDC ve Tarot çiftini birleştirerek. Onun haricinde bu en önemli kısımlarından bir tanesi buradaki kaldıraçlı farm kısmı. Gördüğünüz gibi bir sürü pool var zaten burada. Bir diğeri de burada gördüğümüz X Tarot kısmı. Bunu daha önceki SpookySwap videosunda ufak bir bahsetmiştim. Geliyoruz buraya, 1.23 tarotumuzu yatırdığımız zaman biz bir adet X tarot kazanıyoruz. Yani bu yatırdığımız tarot da bir yere gitmiyor bu arada. Yüzde yaklaşık 2 faizle bizim tarotumuz içeride yükselmeye de devam ediyor. Sadece kilitli kalmıyor. Bir X tarot kazanıyoruz ve X tarotu farklı işte SpookySwap olur, Spirit Swap olur, Tomb Chain olur. Böyle platformlarda gidip bu X tarotu yatırarak ayrıyetten bileşik bir faiz daha kazanma ihtimalimiz oluyor bizim. Gelip buraya işte mesela X tarot yatırarak X bu isminde bir token'ı kazanabiliyoruz mesela burada. Ve bunun gibi işte Spirit Swap'ta 3-5 tane daha pool'u var. Onun haricinde Tomb Chain'de 3-5 tane pool'u var. Bu şekilde çok verimli olduğunu düşünüyorum ben bu kısmında. Benim söylediğim gibi bir iki tane diğer lending platformlarından ayıran özelliği var buranın. Onlar da kaldıraçlı bir şekilde farm sunması bize ve bu X tarot kısmıydı. Aslında site bu kadar. Vaat ettikleri şey ufak şeyler ve gerçekten bunları çok iyi yapıyorlar. Onun haricinde girdik siteye, nasıl bağlanacağız? Burada Connect Wallet olarak görüyoruz. Tıklıyoruz buraya. Tıkladıktan sonra MetaMask ya da Wallet Connect, biz MetaMask'i seçiyoruz tabii ki.
Ondan sonra basıyoruz burada MetaMask'imize. Zaten bir pending sürecinde olduğunu söylüyor bizim için. Giriyoruz buraya şifremize, MetaMask şifremize. Ve bizim MetaMask'imiz açılıyor. Girdikten sonra buradan bir onay vereceğiz. Anladım dedik. İşte Binance ağında olduğumuz için bunu Fantom ağına çevirmemiz gerekiyor. Bu ağ desteklemiyor çünkü ve değiştirdiğimiz anda aslında buraya direkt hesabımızı bağladık ve artık içeri bu atarak, tarot alarak, işte dolar atarak biz burada işlemlerimizi yapmaya başlayabiliyoruz. Sistem aslında bu kadar basit. Geldik buraya, bu pool'u mu istiyoruz? Geliyoruz buraya. Mesela işte FTM tarot bize deposit etmemizi istiyor. Basıyoruz. Elimizde bir likit olmadığı için şu anda likiditemiz olmadığını söylüyor zaten sistem bize. Yani Fantom ve Tarot LP token'ını yaptığımız zaman gelip buraya deposit yaparak biz bu kaldıraçtan faydalanabiliyoruz. Bu borrow kısmı, bir de lendleme kısmı var. Lendlemede direkt içeri Fantom ya da Tarot seçiyoruz, işte bu kadar. Ben de şu an çok düşük bir miktar kalmış içerideki parayı çektiğim için. Geliyoruz buraya, supply yapıyoruz. Sonuna kadar işte ne kadar yatırmak istiyorsanız şuraya yazıyorsunuz. Atıyorum 1000 tane. Bize vereceği APR'yi söylüyor. Yani oran arttıkça da daha küçülüyor bu tabii. Ne kadar az yatırırsanız o kadar fazla. En düşük miktar 1.16. Gelip buraya supply yapıyoruz, approve diyoruz ve artık biz borç vermeye ve faiz kazanmaya başlayabiliyoruz. Sistem bundan ibaret tarot. Bu hani sistem gerçekten güzel çalışıyor. Siteleri güzel çalışıyor, güzel devam ediyorlar projelerine. Yani Twitter hesaplarına da takip edip oradan gelişmelere bakabilirsiniz. Ve gerçekten diğer projelere göre arz fiyat dengesi olarak çok düşük olduğunu düşündüğüm için sizle paylaşmak istedim. Benim için çok gizli kalmış, çok bilinmeyen projelerden biri de bu Tarot Finance'tır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ya söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Kendi düşüncelerimi anlatıyorum burada. Gerçekten potansiyel olarak yükselme potansiyelini çok yüksek gördüğüm projelerden biri olduğu için bunu sizle anlatmak istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günler.